Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Flap hissemizle beraberiz ve 4 saatlikte arkadaşlar gene sıkıntılar baş gösterdi. Günlükte baktığımızda sıkıntı var mı yok mu bir inceleyelim. Günlük sıkıntıya girdi gibi gözüküyor. Tekrar şöyle 4 saatliğe geçelim. Günlüğe geçelim. Aynen geçtik. İndikatörler yavaş yavaş gelir muhtemelen. Aynen indikatör olarak arkadaşlar buy sinyal indikatörünün aşağısında bir kapanış gözüküyor. Burada da eksi 8 yapmıştı yanılmıyorsam. Eksi 7 mi? Eksi 7.90 mı? Burada da aynı şeyi yapmıştı ama arkadaşlar hani korkulacak noktaları ben size söyleyeyim. Buradaki trend çizgimiz önemli bizim için arkadaşlar. Trend çizgimiz biraz yamuk yumuk ama şöyle biraz kaydırırsak onu şöyle daha iyi gibi. Aynen. Şöyle daha iyi gibi. En azından 14.81'in aşağısında altında kapanış yapmaması gerekir. Bu buy sinyal indikatörünün tekrardan bozulmaması için. Zaten fitil de bayağı uzayacak gibi gözüküyor buralara gelirse. Ya buralara bir iğne atıp da tekrar yukarı doğru da bir tepki yapma ihtimali de fazla. Bunlar da göz önünde bulundurması lazım. Bugün yan tahtalarda bir sürü satış gördük. Son dönemin primlenen hisselerinde de bayağı satışlar görmüştük arkadaşlar. Düşen hisselere bakarsanız. Flap da bunların arasına 8.64 eksi olarak girdi. Şöyle bir düşen trend oluşturdu kendince arkadaşlar. Bugün düşen trendinde şöyle 15.40'lardan 16'lara doğru bir tepki verdi. Sonra gene 15-13'lere falan geldi. Bu şekilde hareketli ortalamalarda 14.21'den 12.85'ten geçiyor. 4 saatlikte biraz daha net anlayabiliriz onu. 4 saatlikte arkadaşlar burada kapatması sıkıntı. Artık gözümüz 14.51 yani ve 14.82 desteğine yer alıyor. Yani tekrar buraya getirirlerse biraz sıkıntı olabilir. Çünkü artık şu kabul edilebilir bir şeydi de hani bunu buraya tekrar getirmelere çok sıkıntı olabilir arkadaşlar diye diyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça.